Polikistik over sendromu da tüp bebek tedavisinden bahsetmek istiyorum bugün. Polikistik over sendromu yumurtaların normalden çok fazla sayıda olduğu, inci kolye şeklinde 10-12 kadar yumurtanın yumurtalıkta dizili göründüğü bir durumdur. Bununla beraber hormonal bir takım bozukluklar nedeniyle de düzenli yumurtlama olmamakta, sivilce, tüylenme gibi şikayetler de görülmektedir. Bizim bebek sahibi olamamakla ilgili gördüğümüz hasta gruplarından birini oluşturmaktadır polikistik over sendromu. Polikistik over sendromunda tüp bebek tedavisi sırasında bizim dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Öncelikle bu aşırı yumurta sayısı aynı zamanda bizim uyaracağımız yumurta uyarıcı ilaçlarla beraber çok fazla sayıda yumurtanın büyümesine yol açabilmektedir. Biz ne kadar çok yüksek doz ilaç kullanmasak da bir yandan da yeteri kadar yumurta elde etmek durumunda olduğumuz için yumurtalığın cevabı aşırı olabilmektedir. Bu durumlara biz hazırlıklıyız. Eskiden bu kadar dondurma teknolojileri gelişmediği dönemde insanlar daha çaresiz kalıyorlardı. Embriyolar transfer edilip aşırı uyarılma sendromu gebelikle beraber daha da kötü hale gelmekteydi. Günümüzde biz ne yapıyoruz? Yumurtalar bakıyoruz belli bir sayının üzerinde 20-30 tane yumurta büyüdü. Bunu kontrol altına almak için yumurtaları topladıktan sonra dondurmayı tercih ediyoruz. Embriyo haline gelen yumurtalar özel tanklarda dondurularak saklanıyor. Bunun yanı sıra sonrasında da biz ne kadar transfer yapmasak da, embriyo koymasak da yumurtalıklar aşırı uyarılmış olarak hastayı bir süre daha rahatsızlık vermeye devam etmekte. Bunun için de bir takım yumurtalığı baskılayıcı ilaçlar kullanıyoruz. Bir takım eskiden sadece süt hormonunun artışında kullandığımız ilaçlar var. Bunları yine tüp bebek tedavisinde polikistik over sendromunda kullanabiliyoruz. Bu gibi ilaçlarla yumurtalığı sakinleştirip 2 veya 3 ay sonrasında transferimizi yapıyoruz.